Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Petersburg şehrindeki önemli yerleri gezeceğiz. Bu gördüğünüz yer Saray Meydanı. Bu meydan Kanlı Pazar ve Ekim Devrimi'nin gerçekleştiği yerdir. Ekim Devrimi Sovyetler Birliği'nin kurulmasına neden olan olaydır. Kanlı Pazar ise 22 Ocak 1905'te Rus Çarı 2. Nikolay'ın 100.000 işçiye toplu olarak yaptığı silahlı saldırıdır. Bu olay 1000'den fazla ölü ve 2000'den fazla yaralı ile sonuçlanmıştır. Şimdi Alexander sütununu görüyorsunuz. Bu sütun Saray Meydanı'nın odak noktasıdır. Anıt, Napolyon'un döneminde yapılan Fransa Savaşı'ndaki zaferden sonra dikildi ve Rus Çarı 1. Alexander'ın adını aldı. Ayrıca Saray Meydanı'nda Andrea Bocelli, Shakira, Paul McCartney ve Madonna gibi sanatçılar konser vermişlerdir. Bu gördüğünüz binada Rus İmparatorluğu Genelkurmay binasıdır. Şu an Kazan Katedrali'ni görmektesiniz. Rus klasizmi tarzında inşa edilen bu binada 1812 Vatanseverlik Savaşı'nın komutanı Mikhail Kutuzov'un mezarı da bulunmaktadır.
Şu anda Şarkıcı Evi isimli binayı görmektesiniz. Rus Sosyal Ağ Şirketi VK 2010 yılından beri bu binada ofisler kiralamakta. Bina 1900'lü yıllarda ise çeşitli dergi ve yayıncıların ofisi olarak kullanıldı.
Частей частей который формировалась впечатление создания городского парка комплекс. Так, отлично. Карта схемы.
Şu anda Taş Salon isimli bu binayı görüyorsunuz. Binayı 2. Katerina kişisel kulübesi olarak da kullandı. Günümüzde bu bina bir sergiye ve interaktif bir sinemaya ev sahipliği yapıyor. Ayrıca yaz döneminde klasik müzik konserleri de düzenlenmektedir.
Посмотри, какие.
Şimdi Katalnaya Gorka adı verilen bu binayı görüyorsunuz. Adını Katalni Dağları'ndan alan bu bina Maslenitsa Bayramı şenlikleri için yapıldı. Kraliçe 2. Katerina bu binada yabancı büyükelçilere gala yemekleri düzenlemiştir.
Здесь классно. Кроты? Нет, что, прям живой?
Şu an gördüğünüz sarayın adını duyunca çok şaşıracaksınız. Bu sarayın adı Çin Sarayı. Bu saray 2. Katerina'nın sarayıdır. Saray adını iç mekanlarının birçoğunun o dönemde çok moda olan Çin tarzında dekore edilmiş olmasından dolayı almıştır.
О, она ко мне идет.
Конечно.
Ну, туда спустись вниз.
Чекай, ко мне. Чекай, иди ко мне. Иди ко мне. Ой, она что-то, иди ко мне. Она подойти.
Şu anda Menşikov Sarayı'nı görmektesiniz. Alexander Menşikov, Rus Çarı Büyük Petro'nun yakın arkadaşıdır ve generaldir. Menşikov Sarayı Petersburg şehrinin ilk taş binasıdır. 1981 yılında bu binada 18. yüzyılın Rus kültürü sergisi açılmıştır. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.